Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Zilzal diğer adıyla Zelzele Suresi yedinci ayetteyiz. Rabbimiz Azze ve Celle buyuruyor. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. F harfi e, bakacak olursak harf istinaf yani başlangıç harfi olarak geçiyor. Yani bir bağlaç gibi düşünelim, nasıl vav e, ve olarak biz Türkçemizde kullanıyoruz. Aynı zamanda f'nin e, cümleye kazandırdığı özelliklerden biri de yani açıklama, e, bir anlatılan şeyler vardır. Daha sonra f onun açıklamasına yardımcı olacak bir harf olarak da kullanılır diye açıklamıştır dil bilimcileri. M'ye bakıyoruz. Men ise femen, femen. Men şart ismi olarak e, geliyor. Şart isim, isim şart cazim dediğimiz, yani kendisi eğer bu men harfi gelirse kendisinden sonra gelecek olan harfi mutlaka kelimeyi sukun yapacak manasını ifade ediyor. Bu isim şartın manası budur. O yüzden femen ya'mel olmuştur. Ya'mel kelimesine, fiiline baktığımız zaman fiilin kökünün amile olduğunu biliyoruz. Amile yaptı, işledi manasında, ya'melu yapıyor, işliyor manasına gelir. Yani şimdiki ve geniş zaman olarak. Ama bakın burada ya'melu değil, dammeli olarak değil, ya'mel olarak gelmesinin sebebi mendir. Men geldiği için de yani buradaki fiil sakin olmak zorundadır. Bu bir dil e, gramer kuralıdır. Femen ya'mel. Mithqale, mithqal yani ağırlık manasında mithqal diyoruz. E, burada ağırlık zerra, zerrecik ki bunu da açıklayacağız inşallah. Hayran, hayır, iyilik, yarahu yani onu, ha burada onu, o hayrı, o iyiliği yani görür. Yara fiiline baktığımız zaman da yara yani kendisinden önce aslında gelen bu men yarayı da etkilemiştir. Yara diye yazılan fiil e, yersiz bir şekilde yazılarak yara olarak yazılmıştır. Ve yine yarahu onu, o hayrını, o karşılığını görür. Bu ayeti kerimeyi açıklarken sekizinci ayeti de aynı şekilde bu şekilde açıklayacağız. Çünkü ikisi de birbirine e, bazı noktalarda çok benzemektedir. Açıklayınca da daha e, anlaşılacaktır. Çünkü sekizinci ayette de biz kötülük yaparsa onu görüyor ayeti kerimesiyle bunu e, pekiştirmiş olacağız. Öncelikle bu ayeti kerimeden neler öğrenebiliriz?
İyilik de kötülük de karşılıksız değildir. Evet, kim kafirlerden, iman etmeyenlerden zerre kadar, zerre miktarı ki zerre konusunda tabii ki onun gözle görülmeyecek kadar ya da gözle görülecek kadar şeklinde açıklamaları var. Ama nasıl bir ağırlık olursa olsun mutlaka kafirler de onun karşılığını görürler. Nerede görürler kafirler? Dünyada görürler. Ahirette onların iyiliklerinin karşılıkları için bir sevap yoktur. Kötülükleri ise onun cezasını ahirette görürler. Müminler arasından kötülük işleyenler, müminler arasından iyilik işleyenler o kötülüğü hem dünyada görür, ölümden sonra da eğer onun cezasını çektiyse dünyada Allah Teala dilerse affeder, dilerse tekrar cezalandırır. Rabbimizin e, yani adaletine kalmıştır ve bu şekilde izah ediliyor. Peki zerre nedir? Zerre ağırlığı olmayan, yani zerre e, küçük olsun büyük olsun her şeyi kapsayan bir kelime olarak karşımıza giriyor, çıkıyor ve yine biz Rabbimiz Azze ve Celle'nin zerre ağırlığı kadar kimseye zulmetmeyeceğini Nisa suresi kırkıncı ayette görüyoruz. O halde zerre ve onun ağırlığı bulunmadığına göre bazı müfessirler, bazı dil bilginleri kişinin eliyle yere vurup da ona yapışan toprak, topraklara zerre dediği, dediği gibi aynı zaman toprağın her bir zerresine, e, her bir e, toprağa tanesine zerre denildiği gibi ve yine insanın e, zerre olarak belki gözle görülemeyecek kadar küçük olan her şeyde zerre adını vermişlerdir şeklinde bir açıklama vardır. O halde kişinin gözünde küçük görülen günahlar kıyamet gününde dağlardan daha büyük olabileceği gibi kişinin kendisi için küçük gördüğü iyilikler de onun kıyamet gününde dağlar kadar büyük bir şey olarak karşısına çıkabilir. İkincisi onu görecektir. Yani ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle ona amelini gösterecektir manası verilmiştir. Her iyilik türünden ne işlediyse onu karşısında bulacaktır. Onun karşılığını görecektir şeklinde açıklamış. Aynı zaman, aynı zamanda bu ayet-i kerimenin İbn Abbas radıyallahu anh'ın dediğine göre bu ayet-i kerime e, Kur'an-ı Kerim'de e, her şeyi içinde barındıran, yani Kapsamlı bir, eşsiz bir ayet olarak ifade ediliyor. Ayet-i kerimeyi açıklarken müfessirler camia, ay, ayatul camia, her şeyi içinde toplayan, bereketli, kapsamlı bir ayet olarak ifade ediyorlar bu ayet-i kerimenin açıklamasında. Sahabeden olsun, başka e, alimlerden olsun bu ayet-i kerimeyi duyunca, bu ayet-i kerimenin manasını anlayınca e, şöyle söylüyorlar, diyorlar ki Kur'an'dan başka bir ayet duymasam dahi üzülmem, bu ayet bana yeter, bu ayetten daha ileri hiçbir öğüt olmaz şeklinde anlıyorlar. Tekrar edecek olursak zerre konusunda küçücük, böyle gözle görülmeyecek kadar çok küçücük karıncadır diyenler olduğu gibi elini yere koyup kaldırdığında ona yapışan her bir toprakta zerredir diyenler de olmuştur. O halde insanlar amelleri kendilerine gösterilmek için iyilik yaptıysa, kötülük yaptıysa, neyi işlediyse onların cezasını almak üzere e, ahirette kendilerine hepsi gösterilecektir. Ve amellerinin karşılıklarını görecekler. Cennet ehli cennete, cehennem ehli cehenneme e, girecekler. Zerre bir miktar dediğimiz küçücük bir miktar, yani iyilik varsa mutlaka o, yani güneşin şualarında sezebilen zerrecikler gibi, yani e, ya da işte elini toprağa koymuş da kaldırmış, üflemiş, onların her bir miktarı zerre denildiği gibi demek ki çok farklı bir e, durum açıklaması var zerrenin. Her ne kadar ne olursa olsun küçücük, bizim küçücük gördüğümüz bir hayır dahi e, bizim ahirette belki büyük olarak karşımıza çıkacaktır. Ameller bize gösterilecek, nasıl bir hayır işlediysek onun mutlaka karşılığını ahirette, cennet ehli cennette, cehennem ehli ise cehenneme girecekler. Zerre miktarı hayır işleyenler, iyilik yapanlar mutlaka onun karşılığını alacaklar. E, o halde e, bizler bu ayeti kerimeye hakiki manada e, sıkı sıkı iman ederek küçücük gibi gördüğümüz, bakın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadisi şerifinde yarım hurma ile olsa dahi sadaka vererek kendinizi ateşten koruyunuz buyurmuştur. Bir küçücük hurmayı dahi, bir tane hurma kadar küçücük bir şey, küçücük bir ekmek olabilir, herhangi bir bir lira olabilir. Yani küçücük bir iyilik gibi gördüğümüz şeyler, bir tebessüm olabilir, bir yardım olabilir, bir nasihat olabilir. Asla bu iyilikleri küçük görmeyelim. Zerre bir miktar biz hayır yaptıysak mutlaka onun karşılığını göreceğimiz büyük gün bizi beklemektedir. Allah Azze ve Celle o büyük güne e, hazırlanan, o büyük gün için hazırlık yapan ve karşılığını orada gören kullarından eylesin bizleri. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.